Brent petrol fiyatlarındaki düşüşler ve döviz kurlarındaki dalgalanmalarla birlikte Türkiye'de akaryakıt fiyatlarında hareketlilik devam ediyor. Ö T V zamları ve global piyasalardaki dalgalanmalar benzin ve motorin fiyatlarına doğrudan yansıyor. Ancak bu kez tüketicilere sevindirici bir haber var. Benzin fiyatlarında önemli bir indirim bekleniyor. Yurt dışı piyasalardaki gerilemenin ardından yirmi üç Ağustos iki bin yirmi dört tarihinden itibaren benzin fiyatlarına bir lira kırk altı kuruşluk bir indirim uygulanacak. Bu gelişmeyle birlikte akaryakıt fiyatlarında uzun zamandır beklenen bir rahatlama yaşanacak. İndirimin ardından benzinin litre fiyatı Ankara'da kırk üç lira elli bir kuruşa, İstanbul'da kırk üç lira yirmi kuruşa, İzmir'de ise kırk dört lira sıfır bir kuruşa gerileyecek.